Peki Şahan Gökbakar Beyaz Magazin'i hedef almış. Bir izleyelim. Haberimiz var sırada.
Marmaris'teki başlayan orman yangını geçen yılı hatırlattı. Bilgisi olmadığı halde her konuda fikri olan fırsatçı Şahan provokasyona başladı.
Bir kere ben Recep İvedik değilim. Benim adım Şahan Gökbakar.
Sahada canla başla çalışan görevlilerin emeklerini hiçe saydı. Yangına müdahale edilmiyor dedi. Sahadan gelen bilgilerle provokasyonu ortaya çıkan Şahan eleştirilmesini hazmedemedi. Beyaz Magazin'i hedef gösterdi. Bozulan imajını düzeltmek için ucuz oyunlarına bir yenisini daha ekledi. Marmaris'te dün akşam saatlerinde başlayan orman yangını yürekleri ağızlara getirdi. İtfaiyesi, AFAD'ı, orman muhafaza memurları, askeri, jandarması, emniyeti yangınla ve zamanla cansiperhane bir şekilde mücadele verirken klavye başında çirkin bir oyun başladı. Geçen yıl yaşanan orman yangınları sırasında Türkiye'nin yangınları söndürmekte aciz olduğu algısını yaymak için Help Turkey, Türkiye'ye yardım edin başlığıyla sosyal medyada başlatılan kampanyanın önde gelen isimlerinden Şahan provokatörlüğe soyundu. Sosyal medya hesabından uçaklar nerede diye sordu. Bu yangın yine o kadar büyük bir alanı yok edecek ki yazık, kış boyu bu anı söyledim diyerek geçen yıl olduğu gibi bu yılda devlet kurumlarının yetersiz olduğu algısını oluşturmak istedi.
Buraya müdahale havadan. Havadan buraya müdahale şart. Bunu söylüyorum. Hadi. Hadi.
Fırsatçı Şahan'a tokat gibi cevap geldi. Doğa programları yapımcısı Güven İslamoğlu sosyal medya hesabından uçak helikopter yangını söndürmez. Dip örtü yanıyorsa kara müdahalesi önemli. Alanda müdahale eden insanların moralini bozmayın. Ben söylemiştim ne demek sözlerine tepki gösterdi. Paylaşımının devamında 20 uçak 55 helikopter var. Görüntüyle yorum yapmayın. Yangını İHA'lar termal kamerayla tespit etmiş diyerek sahadan aldığı bilgileri paylaştı. Provokasyon heveslisi Şahan'ı halkı yanlış bilgilendirme ve yönlendirme yapmaması konusunda uyardı. Konu dün Beyaz Magazin'de masaya yatırıldı. Çalışmaların devam ettiği yorumcularımız tarafından vurgulandı.
Paniğe kapılıyor kelime.
Söyledikleri tek bir kelimede bile herkes bir anda ciddi bir paniğe kapılabiliyor gerçekten.
Tabii, tabii.
Bir de daha evvel böyle bir olay yaşadığımız için.
Büyük harf yazmış. Uçaklar nerede?
Gece uçak kalkamaz ki <laughs> bir de gece.
Ne gerek var? Nedir yani? Niyetin nedir yani? Milleti germek mi? Tamam bayraktarsın. Al sancağı önden yürü. Tamam ama yapma bunu yani. Bunu yapma yani.
Etkileşim ve provokasyon oyunu bozulan Şahan, Recep İvedik'e büründü. Sosyal medyadan Beyaz Magazin'i hedef gösterdi. Demon'a, Zula'ya ve İfrit'e karşı notuyla televizyon ekranından bir kare paylaşan Şahan, korku filmlerindeki şeytan tiplemelerinden yola çıkarak yorumcularımızın eleştirilerini itibarsızlaştırmak istedi. Bir diğer paylaşımında ise takipçilerinin kendisine sana saldırıyorlar diyerek destek verdiğini iddia ederek gerçekten takılmıyorum, boş verin. Efendi, onurlu, haysiyetli bir şekilde yaşayıp gidiyoruz işte. Kendini bilene dert olmaz bunlar dedi.
O zaman kendisini kanaat önderi ilan edecek kadar yüksekte gören komedyeni hatırlatalım. Geçtiğimiz yıl kamuya ait sahili kendi mülkü olarak gösterip kapatmaya çalışması halkın menfaatleri için miydi? Daha önce bir partide yakınlaştığı oyuncu Berrak Tüzünataç'la ulu orta uygunsuz bir halde yakalandığı için mi şimdilerde magazin basınını hedef gösteriyor? Sosyal medyada halkın dostu imajı çizmesinin altında Recep İvedik'le sağlayamadığı saygınlığı mı kazanmak istiyor? Amacın ne Şahan? Son söz yorumcularımızın.
Niyetin nedir yani? Milleti germek mi? Tamam bayraktarsın, al sancağı önden yürü tamam ama yapma bunu yani. Bunu yapma yani.
Şahan Gökbakar. Şimdi biz senin fotoğrafını koyup da altına komutan Logar bir cisim yaklaşıyor yazmadık. Senin yaptığını yapmadık yani. Sevgili yorumcumuz Bilal Özcan'ın fotoğrafının altına başka bir programdan bir alıntı yapıp mizah yaptın ama yani hiç komik değil diyeceğim ama zaten Şahan uzun zamandır komik değil ve güldürmediği için çok da şaşırmadık attığına.
Bir işte yapmıyor yani sonuçta. Evet.
Biz dün yangınların durumunu konuştuk.
Konuştuk.
Alınan önlemleri ve son durumları konuştuk. Ve atılan tweetleri konuştuk, öyle değil mi Bilal Özcan?
Yani neticede burası bir magazin programı ve yoruma açık bir program. Bizler de burada yorumlamak için buradayız konuları. Yani burada kişilerle bir şahsi bir şeyimiz yok açıkçası.
Hayır, Beyaz
Onun var ama, onun var.
Onun var işte
Onun
TV neden hedef
yani çok
var, onun var, onun
alınıyor?
üzücü, çok üzücü.
var.
Evet.
Kimi haksız bulur, kimi haklı bulur. Yani kimi sever, kimi sevmez ama bu şekilde
Şimdi ben söyleyeyim onun niye var. Şahan Gökbakar, ne istiyorsun kardeşim bizden? Bizden, magazin gazetecilerinden, bu masadaki arkadaşlardan, insanlardan ne istiyorsun? Nedir senin derdin, nedir senin sıkıntın? Benim fotoğrafımı neden yayınlıyorsun Twitter'da? Ben seninle ilgili senin gücüne gidecek hiçbir şey söylememişken.
bel aşağıdan vurmadık.
Evet. Asla.
Benim fotoğrafımı niye yayınlıyorsun Twitter'ından?
Keşke konuşmalarımızı verseydim.
Neden beni hedef gösteriyorsun? Neden? Neden? Ben söyleyeyim bunu. Bunu insanlar bilsin, duysun. Ben söyleyeyim bunu. Sen de tekrar o günleri hatırla. Berrak Tüzünataç'la Beşiktaş'ta onun evinin terasına çıkmıştın, hatırlıyor musun? Bir akşam birlikte bir davetten dönmüştünüz, onu evine bırakacaktın. Onunla beraber onun evinin terasına çıkmıştınız. Ve o terasta, Berrak Tüzünataç'ın evinin terasında onu öpmeye çalışmıştın. Gazeteciler seni dışarıdan görüntülemişti. Terasta Berrak Tüzünataç'ın üzerine abanarak onu öpmeye çalıştığın o görüntüleri gazeteciler görüntülemişti. Ve çok komik bir durumdu bu. Bir aktör için, bir oyuncu için Kendisini zirvede olduğunu zanneden bir oyuncu için çok komik bir durumdu bu. Kötü bir durumdu bu. Ve sen o kötü duruma düşmüştün. Ben de bir gazeteci olarak çalıştığım gazetede seni yazmıştım. 3 gün üst üste o durumu hicvetmiştim. Sen yapıyorsun ya, hicvediyorsun ya hani kendince.
Ha.
Ben de komik bir dille bu olayı anlatmıştım.
Bu gördüğümüz fotoğraf değil mi?
3 gün üst üste Berrak Tüzünataç'la o durumunu anlatmıştım. Evet, o gördüğünüz fotoğraf ve daha çok fotoğraflar var. Hemen savcıya koştun. Benim aleyhimde benden 30 bin lira para istedin. 30 bin lira para istedin. 3 tane dava açtın üst üste bir hafta içinde. Çıktık, ifademizi verdik. Mahkeme sürdü ve mahkemenin üçünü de kaybettin. 3 mahkemede senin aleyhine sonuçlandı. Gazeteci haklıdır dedi. Bugün nasıl haklıysak o gün de öyle haklıydık. O gün nasıl haklıysak bugün de öyle haklıyız. Şahan Gökbakar. Biz seni burada meslek ilkeleri içinde etik bir şekilde eleştiriyoruz. Ama sen bize bel altından vurmaya çalışıyorsun. Kendince bizimle dalga geçiyorsun. Ancak kendinle dalga geçebilirsin. O günden sonra ben sana karşı hiçbir zaman kin tutmadım. Hiçbir zaman sana karşı içimde bir şey beslemedim. Ben yine işimi dürüst bir şekilde yapmaya devam ettim. Hatta geçen gün burada Cem Yılmaz'ı eleştirirken küfürlü filmlerinden dolayı seni methettim. Şahan düzeldi, Şahan güzel iş yapıyor, Şahan'ın filmleri seyrediliyor.
Evet, sen met etmiştin gerçekten.
Cem bak Şahan'ı örnek al dedim. Söylemedim mi arkadaşlar?
Evet söylediniz.
Evet, sen met etmiştin, doğru.
Ama sen ilk fırsatta benden aşağı vurmaya çabaladın. İlk fırsatta gerçek değil. Uçaklar nerede? Uçaklar nerede? Sana ne kardeşim? Sen Hava Kuvvetleri Komutanı mısın? Aslarından şey mi bekliyorsun? Cevap mı bekliyorsun? Uçaklar nerede? Uçaklar nerede? Neden milleti germeye çalışıyorsun? Bırak devlet işini yapsın. Bırak, sabret kardeşim. Sabret. Hangi yangın söndürülmedi bugüne kadar? O kadar meraklıysan giy çizmeleri, tak baretini, al hortumu, git katıl oraya kardeşim. Git sen de yangınla mücadele et. Milleti germe. Bizim söylediğimiz buydu.
Ya biz şunu anlatmaya çalıştık. Zaten toplum olarak her anlamda, ekonomik olarak, psikolojik olarak doğal afetler yaşanıyor bir taraftan. Yorgunuz ve gerginiz ve çok çabuk hırçınlaşabiliyoruz.
Pandemiden çıkmışız yeni. Evet. Evet.
Ve çok çabuk her şeye inanabiliyoruz. Böyle takipçisi çok olan, sevilen, sayılan isimlerin de ettiği her söz milyonlarca insanın düşüncelerini, algı yönetimi deniyor buna, başka yere yönlendirebiliyor.
Hı hı.
Bizim burada anlatmaya çalıştığımız şey şuydu. Yaptığımız, ettiğimiz cümlelere, sözleri biraz daha özverili ve duyarlı olalım.
Ya biz dünkü yayınımızda evet gidelim biz bir de evet biz dünkü
Buydu. Soğukkanlılıkla çözüm üretmeye doğru gidelim. Panik ortamına sebep olmayalımdı. Keşke yayınımızın tamamını izleyip öyle atsaydın tweet'i bence.
evet bir de biz dünkü yayınımızda Şahan Bey'e hiç kötü bir şey
Hiçbir şey
Evet.
söylemedik ki.
söylemedik.
Yani şimdi Şahan Gökbakar'ın birileri ona söylemiş belki de, birileri bir servis yapmış.
O yüzden komik duruma düştü ya zaten, izlemeden bu işi yapıyor. İzlemeden bu tweette bulunuyor. Ama şimdi insan önce bilgisi olur, ondan sonra iki cümle eder değil mi?
Bir kere o yapmış olduğu paylaşımı hiçbir şekilde ciddiye bile almıyorum ben. Yani şahsen programımızın üzerine bile alınmıyorum.
Tabii canım, tabii canım.
Çünkü komik de değil, komik de bulmuyorum.
Kötü sözde sahibinindir diye düşünüyorum. Sahibine aittir.
En güzel, en güzelini söyledin.
En güzel cevap da budur. Kim bizim için ne düşünüyorsa Allah bin katını versin diyoruz.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Biz burada hiçbir kötü ifadede bulunmadık o haberimizde.
Hayır.
Hiçbir kötü ifade yoktu.
Ya biz bir kere yorumcularız. Bizim önümüze haber geldiği zaman iyi veya kötü yorumlayacağız.
Biz burada durumu eleştirdik. Dedik ki insanların galeyana getirecek ve panik ortamına sürükleyecek hareketlerden şu süreçte kaçınmamız gerekiyor dedik.
Evet.
Bunu her birimizin yapması gerekiyor dedik.
Evet.
Şahan Gökbakar gibi ünlü isimlerin daha çok dikkat etmesi gerekiyor dedik.
Evet.
İşin özeti buydu.
Evet.
Ama sen hemen akabinde böyle bir paylaşım yaptın ve Bilal Özcan'ın fotoğrafını koyup hedef göstermeye giriyor bu.
Biz de yorumladık.
Ve altında binlerce insan o kadar çirkin yorumlar yapmış ki.
Öyle tabii.
Üstad bir gazeteci duruyor burada.
Estağfurullah canım, estağfurullah. İşimi yapmaya çalışan bir gazeteciyim.
Daha önce geçmişte olumlu ya da olumsuz şeyler yazmış olabilir hakkında ama bu demek değil ki kinini bu şekilde kusacaksın.
Ya fırsatını buldum mu?
Heh, bravo. Ama bu çok yanlış.
Bir fırsat buldum demiş.
Bir fırsat yok ki.
Bu
Ama bu çok yanlış.
Benim aleyhimde bir şey yakalayamaz ki.
yakıştıramadım ben de Şahan'a, gerek yok.
Hiçbir zaman ömrü boyunca da yakalayamaz.
Ya şimdi buradaki konular kim olursa olsun yorumlamaya açıktır.
Ona o fırsatı verir miyim?
Yani bizler eğer burada yorumcu kimliğinde oturuyorsak yorumlayacağız.
Hı-hı.
Niye bu kadar üzerine alındı? Niye bu kadar tepki verdi bu şekilde?
Evet.
Ben onu anlayamıyorum açıkçası.
Ha yok,
Ki
Evet.
yaptığı komik olsa güleceğim.
kendisinin de espri anlayışı olan bir insan ama o yazmış oldukları şey bir korku filmlerinden alınan cümleler,
Komik de değil.
Kelimeler. Ya daha önce Beyaz TV'nin YouTube sayfasında bir biliyorsun her tip konuk alınabiliyor programlara, tamam mı?
kelimeler. Bizi ne bağlar? Ya bizi ne bağlar? Bizim programımızı bağlamaz.
Absürt konuklar da olabiliyor, sanatçılar da olabiliyor.
Ya olabilir.
Ha bizi yani başka bir programın yine kanalımızın YouTube sayfasında yayınlanan başka bir programdan alıntı yapıyorsun.
Bizi bağlayan bir şey yok. Bize niye bağladı bu?
Bizim cümlelerimizde bize bir şey söyleyemiyorsun.
Ya gerçi biz bunu üzerimize alınmıyoruz bile. Ne kanal olarak, ne programımız olarak üzerimize alınmıyoruz bile.
Uçaklar nerede? Uçaklar nerede? Hava Kuvvetleri Komutanı.
Alınacak bir şey yok ki.
Hemen hemen briefing vereceğim size. Uçaklar nerede?
Alınacak bir şey yok. Biz sadece saygımızdan şu anda hala cevap veriyoruz
Komik.
Evet.
Şahan'a. Bizim duyduğumuz hala bir
Uçaklar nerede?
Üzüldük
saygı var
Uçaklar nerede?
çünkü yani ya.
yani.
Daha geçen gün aslında ne kadar güzel söylemler yaptık. Ne güzel, hadi Recep İvedik gelsin izleyelim dedik.
7 geliyormuş, şahane falan dediniz, evet.
7 geliyormuş dedik. Evet evet yani.
Neyse artık.
Bindirin ya.
<laughs>
Bindirin Şahan Gökbakar'ı yangın uçaklarına da hevesini alsın.
Ya
Değerli yetkililer, sayın yetkililer, yangın uçaklarından birine bindirin, eline hortumu da verin, sulasın, o yangının üzerinde dolaşsın, hevesini alsın.
Evet.
Yangın uçaklar nerede? Uçaklar burada, burada, bu istikamette. Ne oldu?
Evin önündeki sahili de kapatmıştı o zaman. Değil mi Bilal Özcan o dönem?
Tabii canım. Sen onun hesabını ver, onu anlat bize. Evin önündeki sahili niye kapattın? Özel mülkiyettir, girilemez diye tabela çaktın. Sen onu anlat bize, o hikayeyi anlat. Ne oldu? İskelen kaldırıldı mı, kaldırılmadı mı?
O sahil benimdir diye oradan insanları kovmaya kalktın.
Ya şimdi
Bunların hesabını ver.
eğer ki sen üslubunu dikkat etseydin biz de bunları şu an burada konuşuyor olmayacaktık sevgili Şahan Gökbakar.
Evet.
Her şeyin başı üsluptur. Yani hepimiz burada kocaman kocaman insanlarız.
Şimdi bir halk kahramanlığı misyonu gibi bir durum söz konusu sanırım ya da öyle mi acaba
Değil mi?
Recep İvedik öyle. Recep İvedik öyle.
görülüyor ya da kendini öyle mi düşünüyor insanlar?
Recep İvedik öyle. Filmlerindeki karakter öyle. Öyle halkın bütün sorunlarını, dertlerini üzerine alan, çözmeye çalışan, çevresindeki insanlara o şekilde kendini sevdirmeye çalışan.
Ama eleştirildiği zaman ben Recep İvedik değilim, Şahan Gökbakar'ım diyor.
Tabii onu da söylüyor, onu da söylüyor. Hatta onu dava konusu falan da yapıyor. Yaptığı da oluyor.
Yani ne bileyim, Allah akıl fikir versin.
Yani biz güzel şeyler söylemek istiyoruz, güzel bahsetmek istiyoruz ki filmin de geliyormuş. <laughs> Sana da haber oluyor buradan işte. Ama bu şekilde bir yaklaşım gerçekten.
Netice burası bir magazin programı ve biz de yorumlayacağız önümüze gelen haberleri.
Evet, aynen öyle.
Net bu kadar.
Evet, Seren Serengil'in harika
Evet.